Şimdi sizlerle Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için birlikte yol yürüyeceğimiz yeni kabine üyelerimizi paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı yardımcımız Cevdet Yılmaz. Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç Hasan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkan. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Mehmet Özeseki. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Alpaslan Bayraktar. Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak. Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek. İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya. <laughs> Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy. <laughs> Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin. Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır. Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı. <laughs> Ticaret Bakanımız Ömer Bolat. <laughs> Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu. Değerli dostlar işte bu isimlerden oluşan yeni kabinemiz ülkemize ve milletimize hayırlı olsun. Rabbim bizi milletimize karşı mahcup etmesin. Yeni kabine üyelerimizin her birine başarılar diliyorum. Sizlere de ilginiz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.